Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mavi Pencere YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Klasik çekiliş duyuru videomuzda arkadaşlar sizlerin karşısındayım. Kanalımızın ikinci çekilişini yapacağız arkadaşlar. Yine yaklaşık bir kaç gün sürecek, bir 20 gün, 15-20 gün yaklaşık bayrama kadar, Ramazan bayramına kadar sürecek bu çekilişimiz arkadaşlar. Hesapta gördüğünüz gibi kalede Alisson, sağ bekte benim kurduğum 11 bu şekilde. Genel anlamda oyunculara baktığımız zaman 99 Maradona, 98 Messi, 97 Benzema, 97 Felix, 97 Salah, 97 Davies, 97 Ramos, 96 Varane. Baktığımız zaman ikon olarak bir tek bir tane ikon çıkarabildik bu hesaba. O da Filippo Inzaghi oldu şansımıza. Onu da fulllemeye çalıştım ama fullleyemedim arkadaşlar. Hesabı çıkaran arkadaş fuller. İstediği oyuncuyu oynatır. Yine baktığımız zaman burada Giroud var. De Ligt var. Yine sağ beklerimiz, sol beklerimiz var. Stones'umuz var. Kante'miz var. Matic'imiz var. Trippier'imiz var. Andersen'imiz var. Bailey'miz var. İspanyol bir stoperimiz var. Bu adamın ismini unutuyorum ben hep. Yani bu şekilde arkadaşlar genel anlamda takım. Bir de burada altınlardan bakacağımız zaman yine iyi isimler var. Peter Schulz var. Kubo var. Kubo hayranları için. Muslera'mız var. Yine baktığımız zaman Papu Gomez'imiz var. Martin Ödegaard'ımız var. Baktığımız zaman Dest'imiz var. Yani Fenerliler için 79 Muriç'imiz var bu hesapta. Eric Garcia'mız var. Yani genel anlamda bu şekilde arkadaşlar hesap. Yani yine böyle ortalama bir hesap. Aman aman bir katılım olmasa da yine güzel bir katılım olacaktır diye düşünüyorum. İyi bir katılım olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden sizleri de buraya bekliyorum. Çekilişe katılmanızı bekliyorum arkadaşlar. Çekilişimizin son günü arkadaşlar ne zaman olacak? 13 Mayıs olacak arkadaşlar. 13 Mayıs'ta çekilişimizi sonuçlandıracağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak, ne olup ne bitecek hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. 13 Mayıs akşamı Instagram sayfamda kazanan arkadaşı paylaşacağım. Bunun bilgisini vereyim. Şimdi artık bu çekiliş videosunu bitirip oyuna doğru geçebiliriz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mavi Pencere YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kadro yorumlama serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi toplamda 12 kardeşimizin, yanlış saymadıysak bilgisayar ekranıma karşı ekranıma da bir göz atayım, hata olmasın. Yaklaşık 15 kişinin istek atan kişilerin kadrosuna bakacağız. Tekrar bir yenileyelim sayfayı. Burada 12 gösteriyor. Bilgisayar ekranımda 15 gösteriyor. Oradan da arkadaşlarım içinde olanlar da var, 3 kişi istek atanların bilgisayar ekranıma. Onları da arkadaşlar sekmesinden bulup bakacağım arkadaşlar. Bunun bilgisini sizlere vereyim ve hafiften sizlerle birlikte bir başlayalım bu kadro yorumlamaya. İlk kadromuz kim? Kingdom Özgür. Bakalım hemen onun kadrosuna sizlerle birlikte. Ana takım diyelim. Kardeşimizin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ikonu gözüküyor. Rashford, Basten, arkalarında Messi. Fena bir ikili olmuş. Davies, Sule galiba stoperlerinden bir tanesi. Diğeri de Varane. Ben açık söyleyeyim kalecisini Neuer sevdiğim bir kaleci ama ben çok Neuer'i beğenmiyorum arkadaşlar. Bende aşırı hata yapıyor ve bu hata yapması da benim canımı epey sıkıyor diyebilirim sizlere. Ve bu yüzden de büyük sıkıntı, büyük bir problem yaşatabilir ama kadro çok güzel. Gerçekten helal olsun, güzel geliştirmiş. Kardeşimize tebrik ediyoruz. Nors'un kadrosuna bakmak istiyorum ben. Burada önümde de açayım. Şöyle sizlere de açalım Nors'un kadrosunu arkadaşlar. 4-4-2 sistemiyle oynuyor. Baktığımız zaman kalede kimi var? Courtois'ı var. Savunma ikilisi Koulibaly Varane. Severim bu ikiliyi. Önde solda Mendy, sağda Pavard var. Sevdiğim bir ikili, hızlı bir ikili. Orta alana baktığımız zaman Ndombele ve Matthäus var. Matthäus'un ikon kartını bulursan Inter veya Bayern Münih fark etmez. Senin için daha iyi olabilir kardeşim diyorum. Solda Fatih Bay Hız diyorum ben ona. Sağda Salah Bay Plase diyorum ona da ben. Yani bir kanatta hızlı, bir kanatta da plaseci, teknik bir oyuncu olması güzel bir problem yaşatmaz diye düşünüyorum. İleride de Rashford ve Van Basten yanlış görmediysem. Harika ikili. 4930 genel derecesi var kardeşimizin. Ona da tebrik ediyoruz. Güzel kadro kurmuş deyip hemen sıradaki arkadaşımıza Semih Karakaş'a geçmek istiyorum. Ben video sonunda gereken kontrolleri yapıp isteklerinizi kabul ederim arkadaşlar. Semih Karakaş'ın kadrosuna bakalım. Adana Demirspor kendisi kardeşimizin. Ve kadroya baktığımız zaman kalede yine Neuer'i var. Şöyle açalım sizlere, açmadan göstermeyelim. Şöyle kalede Neuer'i var, evet. Sağda Arnold var. Arnold'u fulllemeni öneririm kardeşim. Solda Irvin var. Ya da Irvin, nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Savunmada Varane ve Van Dijk var. Van Dijk'ın hormonlu kartını bulman senin için harika olacaktır kardeşim. Defansif anlamda iki dostla oynuyorsun. Bence bir tane yırtıcı bir dost. İkisi de Pirlo ve Kimmich aynı tipte orta saha olduklarını düşünüyorum ben ve bu yüzden de birini en azından daha yırtıcı bir orta saha, bir Vieira, bir Bakayoko gibi, mesela düşündüğüm zaman Casemiro gibi orta sahalar koyabilirsen dost olarak şeyin yanına, Pirlo veya Kimmich'in yanına bence daha iyi verim alırsın diye düşünüyorum. Ya da belki efsane Beckham bile olabilir Pirlo yerine. Daha etkili. Aynı overall'da zaten onlar. Güzel kadro, geliştirilebilir kadro. Tebrik ediyorum kardeşimizi. Derecen de iyiymiş gerçekten. Eline, emeğine sağlık Semih kardeşim demek istiyorum. Ve burada Kingdom King'e geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle ana takım diyelim. Şöyle ana takımına baktığım zaman kalede Donnarumma'sı var. Sağ bekte Cafu, sol bekte Davis'i görüyorum. Milan'ı seçmiş. Bence akıllıca bir hamle. Bu taktikle Van Basten'in çok iş yaptığını söylüyor herkes. 4-2-1-3'te benim eski taktiğim bu. Ve takım gücü de 5008. Gerçekten fena bir gücün var. Başarılı bir kadro gücü diyebilirim. Başka baktığım zaman ileride yine orta alanda sen de bir dost, bir göbek, bir OOS oynatmışsın. Çok mantıklı kardeşim böyle yapman. Gerçekten etkili olduğunu düşünüyorum ben de. Sağda Messi. Bence Messi'nin 100 bu kartı da iş yapar ama başka kartlarını bulabilirsen onlar da senin için idealdir diye düşünüyorum kardeşim. Ofansif orta sahada hele Ronaldinho ve ileride de Van Basten felaket. Çok can yakacak bir kadro diyoruz. Ve LYN FC'ye geçelim arkadaşlar hep birlikte. LYN FC'nin kadrosuna bir göz atalım istiyorum sizlerle birlikte. LYN'ye bir bakalım. 4610 gücünde ve fena bir takım daha geldi. Kalede Oliver Kahn'ı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yanlış olmasın. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ikonu var. Solda GF olarak Arshavin'i oynatmış kardeşimiz. Sağda 102 Messi ikon paketini almış. Barcelona ikon paketini. Johan Cruyff'u çıkarmış Barcelona'dan. Yine Rummenigge'si var. Sol göbekteki Irwin mi acaba? Onu tam çıkaramadım ya da kim onu tam çıkaramadım ama Irwin ise orada oynuyor mu bilmiyorum Irwin. İş yapıyor mu? Yapıyorsa oynatmaya devam edebilirsin ama ben çok fazla iş yapacağını düşünmüyorum ve oraya böyle yine De Jong olabilir. Yine düşündüğün zaman İkon Lampard olabilir, İkon Gerrard olabilir, İkon Matthäus olabilir. Etkili olabileceğini düşünüyorum kardeşimizin. Kadrosuna yorumum bu şekilde. 4610 gücünde 4-2-4 Ankaralıyız demiş. Ankara'yı da ben de çok severim. Sıkça gittiğim bir şehirdir eskiden bu yana ve sık sık da pandemi olmasa giderim. Mobil VK'ya bakalım arkadaşlar hep birlikte. Mobil VK'nın kadrosuna Fenerbahçe 1907. 4656 gücünde kardeşimizin iki ikonu gözüküyor. 1, 2, 3 efsanesi gözüküyor. Van Basten ve Mbappe harika ikili önde. Gerçekten arkalarında Gullit çok sevdiğim, beğendiğim bir oyuncudur. Ne kadar kadromda oynatmasam da oynatamasam da diyeyim. Ama ya hem Gullit'i de video dışında deniyorum. Yani onunla da oynamaya alışmaya başladım. Yani oynayabilirim Gullit'le de. Baktığım zaman yine kardeşimizin kadrosuna Puyol, Van Dijk, Davies, Arnold çok harika savunma attı diyebilirim. Orta alanı söyleyecek zaten söz yok. Kimmich tek dostla çıkmış. Sağda Paul Scholes, solda da Iniesta'nın Legend'ı var. Aslında ikonunu bulabilirsen Iniesta'nın harika olacak kardeşim. Büyük iş yapacak diyebilirim ben sana ama bu kartı da fena değildir deyip sıradaki kadromuza geçiş yapalım arkadaşlar. Kadrosu güzel. Daha fazla oynayarak dereceni de artırabilirsin diyorum ve Reco'nun kadrosuna geçiyoruz.
Hep birlikte Fenerbahçeli Reco kardeşimizin kadrosuna bir bakalım. Ve 4952 derecesinde gücünde 900 dereceli bir kardeşimiz kendisi. Kalesinde Neuer'i var. Savunmanın sağında Arnold'u, solunda Davies'i var. Ortada da Ramos ve Van Dijk var. Harika ikili. Kardeşimiz Liverpool'u seçmiş. Michael Owen ve gördüğüm kadarıyla Xabi Alonso mu o yoksa Steven Gerrard mı tam çıkaramadım ama o var. 97 oynuyor. Çift OOS oynamış. Burada kardeşim benim sana önerim aslında bir tane ofansif orta sahanı göbek yapsan bence bir dost, bir göbek ve bir OOS ile bence daha fazla verim alabilirsin diye düşünüyorum kardeşim. Ama yani önerimi sakın ters anlama. Daha sağlam savunma yaparsın, daha güçlü savunma yaparsın diye söylemek istedim bunu kardeşim sana. Ve şimdi sıradaki kardeşimize Rejo'dan sonra Kingdom CK Cem Kingdom üyesinin Kingdom klanının üyesi, daha doğrusu kurucularından bir tanesi. Kingdom kurucularını ayrı bir videoda değerlendireceğim arkadaşlar. Ve yine klan klan ayrı ayrı değerlendirebiliriz kadro olarak diyebilirim sizlere arkadaşlar. Ve Mehmetcan kardeşimize geçiş yapalım. Şimdi sizlerle birlikte Kingdom Mehmetcan'ın kadrosuna göz atalım hep birlikte. İkon ağırlıklı bir kadrosu var Mehmetcan kardeşimizin. Baktığım zaman ikon olarak kim o? Rosiski'si var. Yanında Xavi'yi oynatmış. Sağda GF Cruyff'u oynatmış. Solda Ronaldo'yu oynatmış. Ofansif orta sahada Zico, ileride de Van Basten'i oynatmış. Güzel bir takım. Normal Varane'ı var. Sağda mor Pavard'ı, solda da mor Davies'e herkese verilen Davies var. Büyük ihtimalle Courtois'ı hem uzun boyundan hem de birazcık bug'lı olduğunu düşündüğünden dolayı koymuş olabilirsin ama ben de bu kartından aslında Courtois'ın fazlaca memnun değilim. Yani öyle aman aman bir farkı yok diğer mor olan Courtois'larla ama iş yapar mı? Yapar kardeşim. Yine kendinin kadronu daha fazla geliştirebilir misin bilmiyorum. Yani çok fazla söyleyecek zaten derecene baktığım zaman da bir söz yok.
Yani sıkıntı yok diyelim. Fenerbahçe kardeşimize bir göz atalım. 4431 genel derecesinde İmparator Erol Bulut demiş takımın ismine. Ve baktığımız zaman 4431 kadro gücü var. Solda Davies'i, stoperde Maguire. Bence ağır bir stoper. Yanında da Koulibaly gibi bir kule var. Defansif orta sahada Guardiola'yı oynatmış. Sol sağında Pogba'yı göbek oynatmış ve Bruno Fernandes'i oynatmış. Güzel. İkon olarak Rashford'ı var ileride. Manchester United'ı seçmiş ve akıllıca bir hamle yapmış diyebilirim sizlere arkadaşlar. Bu konuyla ilgili. Yine baktığımız zaman sırada Aytuğ kardeşimize geçiş yapalım. Aytuğ kardeşimizin Keşan Spor olarak adlandırmış kendini Aytuğ kardeşimiz ve kadrosu bu şekilde. Kalede Ter Stegen'i var. Sağda Kimmich'i oynatmış. Solda Davies'i oynatmış. Savunmada Ramos Varane ikilisini oynatmış. Bu kardeşimiz de az önceki kardeşimize vermiş olduğumuz tavsiyeyi uygulamış. 4-2-1-3'te uygulamış ama doğru yapmış bence. Dostava Alaba'yı koymuş. Göbek olarak De Bruyne'i koymuş. De Bruyne'nin ben performansını birazcık zayıf bulduğumu sizlere söylemek isterim arkadaşlar. Çok verimli maalesef ki bulamıyorum. O yüzden ne olur kusura bakmayın. Yani burada çok fazla De Bruyne şey yapamayacağım ama De Bruyne'nin muazzam bir oyuncu olduğunu, en beğendiğim oyuncular arasında olduğunu da bilmenizi isterim. Yani o açıdan hiçbir sıkıntı yok. Şimdi gel gelelim burada diğer kardeşlerimizden bakalım. Ulvi kardeşimize bakalım. Ulvi Refiyev'e. Ulvi kardeşimizin takımına göz atalım. Azerbaycanlı kardeşimiz, buradan Azerbaycan'a da selamlar olsun. Selamlar, sevgiler. 4800 gücünde full potal bir kadro. Mbappe ileriki üçlü zaten muazzam. Mbappe, Ronaldo, Messi. Arkalarında De Bruyne oynatmış güzel. De Jong'u oynatmış. Dost'la Kimmich'i oynatmış. Savunmada 96 Varane ve 97 De Ligt'i oynatmış. Sağda bence bu senenin bug'lı sağ bek kartlarından bir tanesi Bissaka ve diğer bir Bay Hız kartımızda Alphonso Davies, genç Kanadalı, genç Puma. Bence fena bir kadro değil, iş yapabilecek bir kadro olduğunu düşünüyorum. Ve daha da geliştirilebilir olduğunu düşünüyorum ki dereceye bakılırsak da dereceyi de artırabilirsin bir nevi diyebilirim sana kardeşim. Şöyle baktığımız zaman Namales'e bir bakalım arkadaşlar. Şöyle geri gelelim.
Burada Namales kardeşimize bir bakalım istiyorum. Kaan kardeşimize Decah FC olarak gözüküyor ve kadrosu 4760 gücünde. Campbell var savunmada. Dos olarak Kimmich'i oynatmış. Yanında Kroos'u oynatmış. Ofansif orta sahada da Beckham'ı oynatmış. Bence mantıklı, akıllıca bir hamle olduğunu düşünüyorum. Sağda Johan Cruyff, solda Cristiano Ronaldo, ileride Harry Kane'i oynatmış kardeşimiz. Gerçekten etkili bir kadro olduğunu düşünüyorum. Sağ beke bir isim bulabilirsin Kaan kardeşim. Gerçekten Ramos'un orada iş yapacağını düşünüyorum ama hafif sırıtmış orada biraz sağ bekte. Yani keşke aslında geçen sene olduğu gibi mevki değiştirme yapabiliyor olsaydık daha etkili olabilirdi kadron diye düşünüyorum kardeşim. Yine şöyle benim önümdeki isteklere bakacak olursak kime bakmadık, kime kontrol etmedik diye bir bakacak olursam Furkan kardeşime bir göz atmak istiyorum. Furkan Öztürk kardeşimize bir bakalım. Kardeşimizin 1, 2, 3, 4, 5 ikonu burada gözüküyor. Sağda Mbappe'si, solda Ronaldo'su, ileride sensiz söyleyin ismini arkadaşlar. Kai Heinz Rummenigge'si var. Gerçekten iyi bir etkinlik, iyi bir iş yapıyor diyebiliriz. Savunmada Varane'ı var. İkon olarak yine Matthäus'u var. Gerrard'ı var. Barcelona ikonu Ronaldinho'yu bulmuş kardeşimiz. Gerçekten harika bir iş. Ve şöyle bir baktığımız zaman Mo Salah kardeşimize bir bakalım istiyorum ben. Bakalım nasıl bir kadro kurmuş. Büyük ihtimalle bu kardeşimizin Match Day kadrosu arkadaşlar. Ama bir dahaki kadro yorumlamamızda kendisi eğer ayarlarsa kadrosunu ona da mutlaka bakabiliriz demek istiyorum. Ve yine kontrol edeceğim birkaç eksik şey yaptığım var mı diye. 0-11 sevgili Yeni Malatya kardeşimize, Enes kardeşimizin kadrosuna bakalım. Enes'in de 1, 2, 3, 4, 5 tonu var. Yine burada Del Piero'su, Messi'si, Robson'u, Lampard'ı ve gördüğüm kadarıyla Rashford'u bulunuyor. Başka ikonları var mı bilmiyorum ama iyi işler imza atabilir kardeşimiz. Bissaka'sı var, Davies'i var. Kalede Donnarumma'sı var.
Çok severim kendisini. Yine savunma hattında Real Madrid'in iki tane kulesini koymuş kardeşimiz kadroya arkadaşlar. Bu şekilde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yine son bir göz atmak için bakıyorum. Kimi şey yapmadık. Hamza Nebioğlu kardeşimize de bakalım. O da istek atanlar arasındaydı. Yeni Amasya Spor Kulübü'ne bir göz atalım. Kardeşimizin Ansu Fati'si, Mbappe'si, Messi'si, Musiala'sı, Pedri'si, Kimmich'i, sağ bekte Eşref Hakimi'yi görüyorum. Sol bekte Davies'i, Ozan Kabak gururumuzu koymuş, helal olsun çıkartmış ve bir diğer isim de galiba Osule, kalede de Manuel Neuer'i var. Gerçekten güzel bir kadro. Etkili oyuncuları toparlamış, etkili isimleri toparlamış ve bu şekilde bir kadro oluşturmuş kardeşimiz. Ne yazık ki, ne yazık ki dedim, özür dilerim. Ne güzel ki, çok güzel bir kadro. Yani kusura bakmayın, böyle ara sıra dilim sürçebiliyor. Ve yavaş yavaş da arkadaşlar videomuzu burada noktalandıralım. Ve arkadaşlar videomuzun burada artık sonuna geliyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka kadro yorumlamaları da yapacağız. Onları da takipte kalın diyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere ve hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bay bay.